Uluslararası Ticaret ve Finansman. İlk üç tercihim de kesinlikle GEDİK olacak. Çünkü hem eğitim kadrosu hem de bana verdikleri imkan ile çok iyi bir üniversite diyebilirim. Tercihim GEDİK.
Gedik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. Burada hem tanıdıklarım var hem de İstanbul'u hep istiyordum çocukluğumdan beri. Tercihim Gedik.
Büyük bir ihtimal Gedik Üniversitesi'ni tercih etmek istiyorum. Çünkü öğretim üyeleriyle tanıştım, çok memnun kaldım. Gerçekten çok iyi öğretim hocalarınız var. Tercihen endüstri mühendisliği istiyorum. Alternatif olarak işletme tercih edebilirim. Tercihim GEDİK.
Hoş geliyor. Hani avantajları da ileride öğretim üyeleri, akademisyenler açısından. Tercihim GEDİK.
Hukuk düşünüyorum Gedik için. Evet. <laughs> Tercihim GEDİK.
İnsan kaynakları yönetimi veya halkla ilişkiler. Gedik'i ben daha öncelerinde de duymuştum. Doğa havası, kampüs hayatı gayet başarılı ve doğal ortam olduğu için heveslenerek geldik. Avantajları çok iyi. O yüzden isterim yani. İnşallah tutar bölümüm. İnşallah ben de bir Gedikli olurum. Tercihim Gedik.
İlk ve acil yardım düşünüyorum şimdilik. Bakalım. Tercihlerimin arasında şimdilik. Bakalım hayırlısı. Tercihim GEDİK.
Kararsızım ama tıp ve hukuk arasındayım aslında. Konuştum. Benimle konuşan kişiler de beni gayet iyi yönlendirdi, bilgilendirdi. Sıralamam doğrultusunda ve bana gayet güzel bilgi verdikleri için de tercih etmeyi düşünüyorum. Tercihim GEDİK.
Bilgisayar mühendisliği tercihlerim arasında. İstanbul içi olduğu için özellikle.
İlk ve acil yardım. Tercihlerimin içinde GEDİK de var. Sağlık bölümünü tercih ettiğim için orada uzman kadrosu olduğunu öğrendim. O yüzden orayı tercih etmek istiyorum. Tercihim GEDİK.
Evet, tercihim olabilir. <laughs> Hani güzel, kampüsü de güzel. Onun için düşünüyorum yani. Tercihim GEDİK.